Oruca ne zaman ve nasıl niyet edilir? Niyet etmek orucun şartlarındandır. Niyetsiz oruç sahih değildir. Kalben niyet etmek yeterliyse de niyeti dille ifade etmek menduptur. Oruç için sahura kalkılması da niyet sayılır. Ramazan orucu belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlarla nafile oruçlar için niyet etme vakti güneşin batmasıyla ertesi gün tepe noktasına gelmesi öncesine kadarki süredir. Ancak imsaktan sonra yapılacak niyetin geçerli olması için bu vakitten itibaren bir şey yenilip içilmemiş, oruca aykırı bir iş yapılmamış olması gerekir. Aksi takdirde gündüz niyet caiz olmaz. Bu oruçlar için yarınki orucu tutmaya şeklinde mutlak niyet yeterlidir. Bununla birlikte geceden niyet edilmesi ve yarınki Ramazan orucuna şeklinde orucun belirlenmesi daha faziletlidir. Ramazan'ın her günü için ayrı niyet edilmesi gerekir. Kaza, kefaret ve bir zamana bağlı olmaksızın adanan oruçlar için gün batımından itibaren en geç imsak vaktine kadar niyet edilmiş olmalıdır. Bu tür oruçlara niyet edilirken falanca kaza, kefaret veya adak orucuna şeklinde belirtilmesi gerekir. Şafii mezhebine göre ise nafile dışındaki tüm oruçlara geceden niyet edilmelidir. İmsak vaktine kadar niyet edilmemişse o günün orucu geçerli olmaz. Nafile oruçlara ise güneş tepe noktasına gelmeden öncesine kadar niyet edilebilir.